Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Deontay Wilder'la ilgili bir haber var. WBC'nin başkanı Mauricio Sulaiman'dan Deontay Wilder'la ilgili bir açıklama geldi. Haberin detayını sizlerle paylaşacağım. Daha sonra her videoda olduğu gibi haberin sonuna kendi yorumumu eklemek istiyorum. Süleyman şu şekilde bir açıklamada bulundu arkadaşlar. Deontay Wilder'ın 3. maçı kazanması için her şeye sahip olduğunu ve kaybedecek hiçbir şeyinin olmadığını söyledi. Haberin detayına baktığımız zaman arkadaşlar, Deontay Wilder'la Tyson Fury'nin 3. maçının tarihin uzaması, biliyorsunuz Deontay Wilder'da oluşan bir sakatlık vardı ve aynı zamanda korona salgını ile ilgili bu tarih uzamıştı ve bu uzayan tarihin Deontay Wilder'a aslında faydalı olacağını düşünüyor Süleyman. Ve çok hızlı bir şekilde Temmuz ayında planlanan 3. maça gitmesinin hata olduğunu düşünüyor. Ve tabii ki 18 Temmuz tarihinin gerçek bir tarih olup olmadığını henüz bilmiyoruz diyor. Ama çok yakında Deontay Wilder kesinlikle kampa geri dönüş yapacak. Yani the way that he was knocked out, yani o şey, yani biraz kötü knockout olduktan sonra demek istiyor. Tekrardan kesinlikle kampına dönecektir diye düşündüğünü söyledi. Ve kampına dönecek ve gerek mentali gerek fiziki olaraktan kendisini toparlayacak diyor. 5 yıl boyunca yenilgisiz dünya şampiyonuydu. Ama sonunda bom demiş arkadaşlar. Yani kaybettiğinden bahsediyor. Gerçekten hem mentali olarak hem de fiziki olaraktan kendinizi düzeltmek çok büyük bir iştir demiş Süleyman. Ve bu gecikmenin Deontay Wilder'a faydalı olacağını düşünüyorum. Ben bu görüşteyim demiş. Deontay Wilder şu anda iyi. O bir savaşçıdır, o bir canavardır ve kendisini çok muhteşem bir şekilde motive eden birisidir demiş. Ve dövüşçüleri anlamak durumundasınız. Çünkü onların daha önce ünlü olmadan, yıldız olmadan önceki hayatları var ve her bir dövüşçünün hayat hikayesi tıpkı bir sinema filmi gibidir demiş. Ve Wilder'da biliyorsunuz kızıyla ilgili boksa başlamıştı ve birçok günler Wilder kızına ilaç ve yemek temin edip edemeyeceğini bilmiyordu ve daha sonra annesini kaybetti, babasının ağlamasını gördü. Tüm bu oluşan dramatik durumlar çok güçlü bir karakterler yaratır, çok güçlü boksörler yaratır demiş. Bu da doğru. Ve yine devamında Wilder çok gururlu. O kaybetti ve kaybettiğini biliyor. Kazanmak için her şeyi var. Kaybedecek hiçbir şey yok. Zaten tekrar kaybederse bunun da ziyanı yok. Zaten kaybetti. Yapması gereken tek şey gidip 3. maçı kazanmak. Diğer türlü kariyeri biter demiş arkadaşlar. Bu şekilde bir açıklamada bulunmuş Mauricio Sulaiman. Bir kere ben öncelikle hemen kızıyla ilgili, çünkü Deontay Wilder'ın en hassas konusu bu. Tabii ki hayranları için de arkadaşlar. Yani hayranlar için değil, benim için de aslında en hassas olan durum bu. Çünkü Deontay Wilder'ın özel bakıma ihtiyacı olan bir kızı var. Daha sonra da biliyorsunuz zaten annesini kaybetti. Bunlar tabii ki bir dövüşçü için arkadaşlar çok zor bir durumdur. Allah hiç kimseyi evladıyla sınamasın diyorum ben. Tek duam budur. Dolayısıyla Deontay Wilder da zaten boksa kızıyla ilgili, kızının özel ihtiyaçları olduğu için, çok daha fazla paraya ihtiyacı olduğu için boksa bu şekilde giriş yaptı arkadaşlar. Ve bunları ben tamamen anlayabiliyorum. Ve bir başka konu daha var Deontay Wilder'la ilgili ekonomik yönden. Deontay Wilder 5 yıldır WBC kemerini tutan bir boksördü ve Al Haymon'la birlikte çalışıyor. Al Haymon daha önce spor, müzik piyasasındaydı. Sonra işte sporla ilgilenmeye başladı. Ben bu zamana kadar ki benim anlatmaya çalıştığım şeyler, Deontay Wilder'ı eleştirirken de anlatmaya çalıştığım şeyler buydu. Çünkü bu adamlar arkadaşlar iş adamı. Al Haymon gibi adamlar, bunlar iş adamı. Eddie Hearn, Don King, efendim mesela Bob Arum gibi isimler. Bunlar boksörlerin sırtından para kazanan adamlar. Şimdi Deontay Wilder'ın yapmış olduğu maçlara baktığımızda zannedersem Dominic Breazeale maçında ilk bir fiyatı yükseldi. Tahmin ediyorum herhalde 2 milyon 500, 2,5 milyon dolar aldı diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, rakamlarda yanılabilirim. Dolayısıyla bildiğimiz bir şey var Wilder'la ilgili. Bana göre son işte Tyson Fury maçı, efendime söyleyeyim Luis Ortiz'le yapmış olduğu maç ve Dominic Breazeale 3 maçı Deontay Wilder'ın biraz fiyatı yüksekti. Ama ondan önceki yapmış olduğu maçlar Deontay Wilder'ın arkadaşlar 900 bin dolar, 1 milyon dolar, 1.2 milyon dolar. Bu tabii ki brütü. Hani bunun içerisinde vergileri de var. Dolayısıyla Deontay Wilder'ın kesinlikle çok iyi bir şekilde dönüş yapması gerekiyor. Çünkü Deontay Wilder'ın büyük bir ailesi var. 7 tane çocuğu var hatırladığım kadarıyla ve kızlarından birisinin hala daha özel bir bakıma ihtiyacı var. Dolayısıyla ben Deontay Wilder'ın şu anda çok paralı birisi olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Bu da Hüzünlü aslında. Yani ben onun hiçbir zaman kötü durumlara düşmesini istemem. Çok iyi bir şekilde dönmesi gerekir. İşte ben Deontay Wilder'ı eleştirirken aslında bunları da eleştiriyordum. Belki Al Haymon istememiştir Deontay Wilder'ın büyük maçlara çıkmasını, para kazanmasını. Belki de <clears throat> kendisi istememiştir arkadaşlar. Çünkü az önceki videomda da söyledim ben. Eddie Hearn'le yapılan teklifleri sorguluyorum artık. Ama DAZN bununla ilgili teklifler yaptı. Büyük para teklif etti ve Deontay Wilder bunu kabul etmedi. Kendisi mi kabul etmedi yoksa Al Haymon mi kabul etmedi? Bunları bilemiyoruz arkadaşlar. Yani çıkıp da bununla ilgili de zaten bir açıklamada yapmıyorlar. Süleyman'ın yapmış olduğu açıklamaları tekrardan yorumlamak istiyorum. Burada demiş işte Deontay Wilder çok gururlu, kaybetti ve kaybettiğini biliyor demiş. Bir kere bunu yanlış söylemiş. Deontay Wilder çünkü evet çok gururlu ve Deontay Wilder kaybettiğini bilmiyor arkadaşlar. Neden bilmiyor? Çünkü yapmış olduğu açıklamaları gördük. En son yaptığı açıklamada Tyson Fury'nin dedi ben gerçek bir şampiyon olduğuna inanmıyorum dedi. Zaten üçüncü bir maçımız var. O şampiyon değildir gibi açıklamalarda bulundu. Arkadaşlar şimdi bakın bu işlerde duygusallık asla olmaz. Gurur da bir çeşit bir duygusal bir tepkidir. Bugüne kadar çok büyük boksörler kaybetti. Yani efsane isimler Muhammed Ali de kaybetti. Mike Tyson kaybetti. Efendim ne dedi mesela Mike Tyson? Sıra sıra gidelim. Bu gece dedi James Buster Douglas daha iyiydi. O kazandı dedi. Aynı gece konuştu bunu. Bunu kabul etmek zorundasınız. Şartları kabul edeceksiniz. Lennox Lewis mesela ne dedi? Daha dedi ringden adımımı dışarı atmadan hatamı anladım dedi. İyiydi. Haşim Rahman kazandı dedi ve çok iyi bir şekilde geldi. Ve Anthony Joshua yakın bir tarihte önceleri biraz böyle mazeretler vermeye çalıştı. Baktı ki tepki toplayacak. Dedi ki Andy Ruiz o gece çok iyiydi dedi. Bunu söylemek zorundasınız arkadaşlar. Yani duygusal tepki bu işi yapacak olan veya yapan arkadaşlara benim bilmiyorum yani belki çoğunuzdan yaşım büyüktür. Duygusal tepkiler insanlara hata yaptırır arkadaşlar. Deontay Wilder'a da gururu hata yaptırıyor. Deontay Wilder bugüne kadar ben inanıyorum bir kere şu. Yani belki tarihin en sert yumruk atan adamı değil ama en sert yumruk atan adamlar arasındadır. Onun işte bu kibiri, gururu bana göre tekniğini geliştirmesine de engel oldu arkadaşlar. Çünkü sağ yumruğuna güveniyordu. Yani siz 12 round boyunca çok dikkatli olmak zorundasınız ama diyor ben sadece bir saniye dikkatli olurum ve işi bitiririm diyor. Bir saniye sürüyor ve dolayısıyla da knockout artisti, bunda bir şey demiyorum. Ama keşke çok daha büyük, önemli maçlara çıksaydı. Mesela bugün Anthony Joshua arkadaşlar çok zengin. Önemli maçlara çıktı. Önemli şampiyonları, kemer sahibi olan insanları yendi.
Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ben genel anlamda konuşuyorum. Benim aslında hepsine mesafem aynıdır. Ama umarım iyi bir şekilde Deontay Wilder'ın dönmesini canı gönülden istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu adamın bana göre 3 büyük arasında en fazla paraya ihtiyacı olan kişi Deontay Wilder'dır. Tabii ki Süleyman'ın bir başka söylediği söz var. Hani yani bütün dövüşçülerin boksör olana kadar ki hayatları, işte yani meşhur olana kadar, ünlü yıldız olana kadar ki hayatları ve daha sonraki hayatları gerçekten bir film konusudur diyor. Bir dramatik drama var çünkü hepsinde arkadaşlar. Yani Deontay Wilder'da da var bu. İlk aklıma gelen isimler Luis Ortiz, yine onun da kızıyla ilgili problem var. Oscar Rivas yine aynı keza. Arkadaşlar bunların hepsinin hüzünlü hikayeleri var. Floyd Mayweather'ın da geçmişine baktığınız zaman onunla ilgili de yani bu adamların zaten özellikle Floyd Mayweather'ın o içindeki bastırılmış duygular örgütlenerek dışarı çıkıp böyle enteresan paralarla işte görüntüler vermesi de bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hiçbir zaman göremezsiniz. Ben görmedim, bilmiyorum var mı tarihte milyoner bir adamın çocuğu aman ben gideyim de boksör olayım dediğini ben duymadım arkadaşlar. Dolayısıyla ben hep eleştirdim Deontay Wilder'ı ama tabii ki ben onun her zaman iyi olmasını isterim. Umarım çok iyi bir şekilde gelir. Yani Süleyman burada bazı açıklamalarda bulunmuş. Bu arada bir şey daha ilave edeyim arkadaşlar. Birinden birine giriyoruz konunun. Deontay Wilder kısa bir süre önce bir açıklama yaptı. Dedi ki "This is my last straw" dedi. Yani bu bir, hani bunu bir deyim anlamında, yani Türkçesi bunun ne diyebiliriz? Yani bu benim son samanım diyor da bunun Türkçesi aslında şu işte son bir atımlık barutum kaldı anlamında bir söz bu. Tabii ki bunu söylerken adam şunu da söylemiyor yalnız, ayrıntıyı özellikle söyleyeyim. Hani üçüncü maçı eğer kaybedersem emekli olacağım diye bir açıklama yapmıyor ama onu ima ediyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tabii burada Mauricio Sulaiman'ın da söylediğine göre yani kaybederse zaten diyor kariyeri biter diyor. Bu şekilde bir açıklamada bulunmuş. Tabii ki Deontay Wilder şu anda 35 yaşında olacak arkadaşlar. Yani 34-35 olacak zannedersem. Dolayısıyla epey de bir yaşı var. Tabii ki Tyson Fury ile ikinci maçını yapmadan önce planları vardı. 40 yaşına kadar ringlerde olacağının planlarını yapıyordu. Ama tabii ki şu an Teddy Atlas'ın da dediği gibi bana göre gerçekten mentali olaraktan bir kere Deontay Wilder tamamen dağılmış durumda arkadaşlar. Ve otoriteler de zaten, hani otoriteler dediğimiz şu, hani boksta önemli isimler işte Teddy Atlas gibi, efendime söyleyeyim antrenörler George Foreman gibi önemli isimler Deontay Wilder'ın kazanmasını istiyorlar ama büyük bir kesim boksörler dahil Deontay Wilder'ın 3. maçta şansının çok az olduğunu söylüyorlar. Bunu da işte Tyson Fury'nin ikinci maçta çok aşırı bir şekilde dominant olmasına bağlıyorlar arkadaşlar. Durum bu. Bu arada yine tabii ben her haberi sizlerle paylaşamıyorum da sürekli haberleri okuyorum. Deontay Wilder yanlısı kanallar vardı arkadaşlar. Bu kanallarda da artık Deontay Wilder'la ilgili olumsuz haberler yapılmaya başladı. Onun da haberini vereyim. Tabii bunlar üzücü. Yani dediğim gibi benim hepsine mesafem aynı arkadaşlar. Sonuçta hiçbirisi bana kazandığından da vermiyor. Hiçbirisi benim babamın oğlu da değil. Ben sizden de böyle bir tepki vermenizi bekliyorum. Eleştirelim, doğruyu bulalım. Onu istiyorum ben. Ve şu anda Deontay Wilder yanlısı kanallardan da Deontay Wilder'ın 3. maçta artık kaybedeceği şansının çok düşük olduğu zaten konuşuluyor. Deontay Wilder dediğim gibi son samanının kaldığını iddia ederekten emekliliğini, yani kazanamazsa emekli olacağını ima etti ama emekli olacağım demedi. Tekrardan söylüyorum. Dolayısıyla en çok ihtiyacı, paraya ihtiyacı olan kişi bana göre Deontay Wilder'dır. Umarım çok iyi bir şekilde gelir değerli arkadaşlarım. Benim son olarak söyleyeceğim, mevcut şartlarımızı kabullenmek zorundayız. Kaybetmiş olabiliriz. Çok iyi bir şekilde geleceğiz. Kesinlikle duygusal tepki asla vermeyeceğiz. Duygusal tepki bizi yanlışa götürür arkadaşlar. Kalple değil, beyinle hareket edeceğiz. Dolayısıyla Teddy Atlas'ın dediği gibi bu işte, boksta başarının sırrı kesinlikle %75 mentali olarak zihnen güçlü olmanız diyor. Bana göre boksta değil, bütün işlerde bu böyledir. Mentali ve zihinsel, psikoloji olaraktan çok sağlam durmak zorundasınız değerli arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın, sağlıkla kalın değerli arkadaşlarım.